arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere haydi Söyle şarkısını söyleyeceğiz. İyi Seni gördüğüm zaman dilim neden tutulur? Seni gördüğüm zaman güller elimde kurur. Seni gördüğüm zaman hayat sanki son bulur. Gözlerime bakınca dünyalar benim olur. Susma gönlüm sen söyle, Haydi gönlüm sen söyle Aşkımı sevgiliye Derdimi sevgiliye Haydi söyle Onu nasıl sevdiğimi Haydi söyle Rüyalarda gördüğümü Haydi söyle Uykusuz gecelerimi Haydi söyle Haydi söyle onu nasıl sevdiğini haydi söyle Rüyalarda gördüğünü haydi söyle Uykusuz gecelerini Gözsüz gecelerini haydi söyle Seni gördüğüm zaman Beni bir ateş sarar Seni gördüğüm zaman Yanar yüreğim yanar Seni gördüğüm zaman Canlanır anılar. Seni gördüğüm zaman Durur bütün zamanlar Susma gönlüm sen söyle Haydi gönlüm sen söyle Aşkımı sevgiliye Derdimi sevgiliye Haydi söyle Onu nasıl sevdiğini Haydi söyle Rüyalarda gördüğünü Haydi söyle Uykusuz gecelerini Haydi söyle Haydi söyle mi haydi seyine rüyalarda gördüğümü haydi seyine uykusuz gecelerimi haydi seyine.